Selam kızlar. Bugün BİM'e gelen Naturalove markasının lip glosslarını inceleyeceğiz. Şöyle 3 çeşit vardı. Karpuzlusundan başlayalım. Ambalajı çok güzel gerçekten. O kadar tatlı gözüküyorlar ki. Aplikatörü küçücük. Şeffaf bir yapıda. Tam böyle karpuz kokuyor. Yapısı orta kalınlıkta bir yapısı var. Ne çok kalın ne çok ince bir yapısı var. Ben beğendim. Hemen yapışma testine bakalım. Gördüğünüz gibi yapışma, ağdalaşma, ağırlık hissi hiçbiri yok. Ben çok beğendim. Renksiz bir ürün başta da demiştim. Bunu göze alarak alın. Şimdi minik minik karpuzcuklar var. Bunlar dudağa gelmiyor bu arada. Sadece görünüm için yapmışlar. İkinci lip glossumuz bu da çilekli. Çilek aromalı bir gloss. Bu da tam bir çilek kokuyor. Bu da renksiz bir ürün. Üçüncü ve son olarak üzümlü lip glossumuza bakalım. Ve minik minik üzümler var. Yine bu da renksiz. Bu da tam üzüm kokusu. Sürümü çok kolay. Sürdükten sonra ve sildikten sonra dudakları gerçekten nemli hissettiriyor. Ben çok beğendim. Kokuları da aynı, yani buradaki kokular. Üzümlü, çilekli ve karpuzlu şeklinde. Ben çok beğendim. Gidip alabilirsiniz. Böyle dudaklarımı sanki pürüzsüz ve canlı göstermiş gibi. Gerçekten çok beğendim. Fiyatlarını hatırlamıyorum. Fiyatlarını açıklamalar kısmına yazacağım. Oraya sakın okumayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.